Yine oradan devam edecek olursak mesela o 2 senelik o kur korumalı mevduat, orada yani kim kimi finanse etti, kim bundan yararlandı, o süreçte kaybı olanlar yani hazineden vesaire, çünkü biliyorsunuz o.
Biz takılmışız. Hiç bilinmiyor. Ve bu konuşulmadı bile yani. Konu bile olmadı yani. Bakan dedi ki öyle bir şey yok. Bir anda hücum etti herkes dedi. Küçük yatırımcılar dolar satmak istediler dedi. Ve sattılar dedi. Ve biz buna inanmak zorunda kaldık. Ben size söyleyeyim.
Bir şey,
Şu, buyurun, buyurun, buyurun. Yok siz.
<laughs> şöyle bir şey daha, yani futbol demişken son dönemde biliyorsunuz Ali Koç'un da açıklamaları çok dikkat çekiyor ki bunlar da yani mesela hem yasa dışı bahis hem şike iddiaları, işte kara para iddiaları, bütün bunlar üzerinden de çok çarpıcı şeyler, hem iddialar hem de açıklamalar geliyor bir yandan. Şimdi benim öğrendiğim kadarıyla şu memlekette yasa dışı bahis oynayan 10 milyona yakın kişinin olduğundan bahsediliyor. Bu şu ana kadar belki de fazla.
Belki daha fazladır.
Bu 60-70 milyar liralık bir vergi kaybı anlamına geliyor.
Daha fazladır belki.
Yıllığa vuracak olursak işte 13-14 milyar dolarlara tekabül ediyor. Böyle bir dönem paradan bahsediyoruz. Şimdi bir yandan bu var. Futbolda bir kara para iddiası var şike üzerinden. Özellikle mesela Murat Ağırel kaç zamandır yazmaya çalışıyor. Bugünkü yazısını artık sonunda demiş ki yani hangi birini yazayım, bizim işimiz mi bunlar? Savcılar bu bataklığa karşı harekete geçmeli diyor. Şimdi öyle bir şey ki bir yandan arıyor bazı insanları tabii sormak için kulüp başkanlarına, sonuna kadar gidin deniliyor ama birileri de çıkıp tehdit ediyor mesela gazeteciyi. Şimdi böyle de enteresan bir durum var. Bütün bunlar arasında Ali Koç'un açıklamaları aklıma geliyor. Diyor ki bahis varsa, şike varsa orada hakem de vardır. Ve Türkiye Futbol Federasyonu diyor somut adımlar atmalı. Ama bir somut adım şu ana kadar görmedik.
Ya zaten atılacak adım şu.
Hı.
Yani kulüpler çıkacaklar, külliye gidecekler. Çünkü Türkiye'de her şeyde Cumhurbaşkanı karar veriyor yani. Her şey derken cam filmine bile bir şey demişti.
Tabii.
Arabaların cam filmi için yani.
Doğru.
TOK o karar veriyor veya farklı bir her konuda veriyor. Zaten Cumhurbaşkanlığı sistemi adı böyle yani. Gidip diyecekler ki efendim diyecekler biz şu federasyonları bundan sonra kendimiz seçelim diyecekler. Yani bunda kötü bir şey de yok yani. Yani sizin tavsiyenizle veya sizin etrafınızdan aday gelmesin bize. Hani onu bize vermeyin. Biz normal bir genel kurul yapalım. Futbol ailesi içinde Kulüpler Birliği'nin olduğu bir genel kurul yapalım ve biz kendi federasyon başkanımızı kendimiz seçelim. Genel kurul yapısı yapalım diyecekler bir tane.
Hı.
Yani kimler seçsin Türkiye'de federasyon başkanını? Zaten normalde Kulüpler Birliği'nin kendisini yönetmesi lazım ama ben 20-24 yılım benim İtalya'da geçti. Ben orada ilk 82'ydi talebelik dönemlerimde Milan ilk küme düşürülmüştü. Totonero diye bir skandal vardı. Kara Toto yani. O da işte illegal bahisler falan bilmem ne. Oradan mesela ilk düşen takım oydu. Oralardan bu sistemi biliyorum. Türkiye'de de şu anda kara para ve illegal bahis şey yapmış durumda. Ama bunu kimse kontrol etmek istemiyor. Yani buna ceza verilmesi istemiyor. İstenmiyor ceza verilmesi. Yani bu sistem işe geliyor. Futbola para girmiş oluyor. O yüzden yani bunlar böyle İşte bugün patladı olay mesela. Bu fonla patladı işte. Fatih Terim fonu denilen fonla patladı.
Evet.
O da isimler önemli olduğu için patladı. Yoksa hiçbir şey olmayacaktı yani. Yani Türkiye'de Çiğdem Hanım ihalelerin nasıl dağıtıldığı, hangi sistemde para kazanıldığı bilinmiyor mu ya?
Yoksa düzen böyle devam ediyor zaten. Bir düzen kurulmuş.
Yani sizi bir yerde hani kişisel bir şey hiç ekranda ben söylemem. Ama şunu söylemek lazım. Yani biz bunları 10 yıl yazdık. Hatta şimdi kitabını yaptık. İnşallah 2 ay sonra çıkacak.
Hı.
Yani bırakın kanallara çıkmayı filan. YouTube kanallarına çıkamıyorsunuz yani anlatmaya yani. Çünkü YouTube'ların da sponsorları oluyor. Böyle bir sistem kurmuşlar.
Ya.
Kimsenin bir şey konuşmasını istemiyorlar yani zaten. Şimdi yani konu orada Galatasaray konuşmak veya Fenerbahçe konuşmak değil. Bu ülkede bir futbol sistemi var. Bu sistemi kuran da hükümet, iktidar. Yani nasıl ekonomik sistemi onlar kurduysa, hukuk sistemini onlar kurduysa futbolda onlar kuruyor.
Evet.
Futbol tartışmak istiyorsa mesela geçen gün Erman Toroğlu diyor ki yılların futbol adamı. 40 cümleyle futbol konuşuyor Erman Toroğlu 40 senedir yani. 41. cümleyi söylemiyor. Diyor ki işte neler dönüyor burada filan. Ya anlat neler dönüyor. Diyor ki Cüneyt Çakır hakemleri perde arkasından yönetiyormuş diyor. Söylediği şey de bu. Ya hiç olmazsa Cüneyt Çakır bir hakem yani. Hakemleri yönetiyorsa dünyadaki bir numaralı hakemlerden biriydi. Bir iki numaradaki hakemlerden biriydi. En azından o yönetiyor. Türkiye'de futbolu kim yönetiyor? Erman Toroğlu'nun en fazla söyleyeceği bu. Oturduğu yani olduğu kanal itibariyle de tabii yani. Diyor ki
Ha, tamam, bir adım ötesine gidemiyor.
hakemleri kim yönetiyor? Bu federasyon başkanı filan. Ya oralarda değil konu. Büyük ekşi filan mı yani bunları yapan? Büyük ekşi görmüyor musunuz? Büyük ekşi bugün Andorra'ya gidiyordu bir kere milli takım. Ya dedim bunlar Andorra'ya gidemezler yani. Bulamazlar Andorra'yı. Andorra ufacık bir yer yani. Yani büyük ekşi mi bu kadar şeyi beceriyor Türkiye? Değil. Dünyanın en siyasi ligindeyiz. En siyasi ligindeyiz. Herkes yarım konuşmak istiyor. Yani diyor ki MHK başkanı gitsin ya. Kaçıncı başkan bu giden?
Ya.
Hakemler Kurulu başkanı. Kaçıncı bu giden? Federasyon başkanı değişsin mi? Ne olacak değişirse? Demirören gitti, başka bir Demirören geldi. Özdemir geldi yani. Özdemir gitti, başka bir Özdemir geldi. Büyük ekşi giderse başka bir büyük ekşi gelecek. Adamlar zaten zorla geliyorlar. Yani bu böyle düzelmez. Bunlar yarım yamalak. Mesela bugün bir bildiri yapmış Fenerbahçe. İşte 1907 kişi imzalamış. Futbolun işte kendi aralarında seçilsin, futbol ailesi seçsin filan. İstenen şeyler doğru şeyler. Ama konu federasyon değil yani. Yani bugün Nurettin Bey ekonomik kararları ne kadar veriyorsa Futbol Federasyonu Başkanı futbol kararlarını bu kadar veriyor.
Ha, değil mi? Konu daha fazlası.
Bu olayı da başka türlü konuşacak bir tarafı yok. Yani Galatasaraylılar Fenerbahçe üzerinden konuşuyor. Fenerbahçeler Galatasaray üzerinden konuşuyor. Eğer iki taraf da birleşip ülke üzerinden konuşsalardı bugüne kadar bu kadar hassas olsalardı her konuda zaten Türkiye çoktan lig başka bir lige çıkardık biz yani.
Bu şey gibi işte fili herkesin kendisine göre tarif etmesi gibi bir şey.
Yani şu olayda
Ortada bir fil var ama o fili kimse fark etmiyor. Herkes bir tarafından tutmuş kendine göre, kendi algısı ölçütünde tanımlıyor.
evet yani şu anda da Ankara'da işte karar vericiler yani veya ülkeyi yönetenler bu olaya bayılıyordur yani. Çünkü Türkiye'nin en popüler futbolcuları bir davada buluşuyorlar.
Evet.
Ve bunun ne olacağını şey yapıyorlar. Bundan daha bir şey var mı? 2 ayı geçti Türkiye'nin şu anda. Ama ne o? 5.000 lira veremiyorsun emeklilere yani. Acı olan bu yani.
Evet, evet.
5.000 liraya 130 dolar mı yapıyor? Kaç? 104, 150 dolar mı ne yapıyor yani?
Tabii, tabii. Ne yazık ki böyle bir şey.
<coughs> Bugün Arda geçen gün Arda'nın bir şeyi vardı.
Ha, buyurun.
20 bin dolarım kaldı diyor. Orada bir bant var işte. Bütün param 20 bin dolar diyor. Bugün Türkiye'de 20 bin dolar yan yana getiremeyecek olan 20 milyon kişi var yani.
Tabii, belki de daha fazla.
Yani o 20 bin mesela hani ben kafiyeli olsun diye 20-20 dedim yani.
Tabii, tabii.
Onu demek istiyorum. Biz 5 bin lira alamıyor insanlar. Ben de mesela ben de emekliyim. Ya dedim bir 5 bin lira şu devletten avanta alacağız galiba dedim. İşte Cumhurbaşkanı dedi ki 5 bin lira emeklilere vereceğiz dedi. Yani bir baktım biz alamadık. Vallahi o kadar şey oldum ki yani o gün. Ya hani o parayı cebime girmiş gibi hissediyordum. <laughs> Bir hesap yapmıştım. Veremeyince bir anda cepten gitmiş gibi oldu 5 bin lira. Ya biz 5 bin lira verelim mi alalım mı bunu konuşuyor insanlar Türkiye'de. Hakikaten yazıklar olsun ya.
Gerçekten.
Yazık. Tabii tabii. Yani işte bu konuda en çok şu anda iktidarın işine geliyor.
Gerçekten öyle ne yazık ki.
Çünkü bu olay bir altı üstü işte kim tefecilik mi yapmış, kim vergi mi kaçırmış. Bunlar hepsi ortaya çıkacak mahkemelerde. Bir cezası varsa da verecekler zaten yani.
Bütün bu sistemden bağımsız mıdır efendim mesela?
Ama bunu
Yani yine konu zaten her şey birbirine bağlı olduğu için onu sormak istiyorum. Yani Süper Kupa'nın finalinin Suudi Arabistan'da yapılıyor olması, Cumhuriyet'in 100. yılını kutladığımız böyle bir senede bunun başka bir ülkede yapılıyor olması, mesela bu kupa finalinin oynanacak olması. Mesela bütün bu sistemin içerisinde bu da bir parça mı aslında?
ya daha önce de ya gayet tabii bakın daha önce Katar'da oynandı.
Evet, evet, biliyorum.
Ben bununla ilgili de bir yazı yazmıştım. Katar'da oynandı. Doha'da oynandı. Mesela kafile buradan Doha'ya gitti. 3 milyon euroydu o zaman fiyat.
Hı hı.
Galiba Antalya'da Beşiktaş gitmişti galiba. 3 milyon euroya gittiler. Sonra ben baktım Doha'da, bakarsınız ya böyle. Doha elçisi şey çıktı. Mustafa Göksu diye biri çıktı. O karşılıyor.
Hı.
Kim ya dedim bu Göksu? Abi baktık. Esenler Belediye Başkanı'nın kardeşiymiş filan.
Tevfik Göksu. Evet.
Zaten TRT Anadolu Ajansı ve Demirören Ajansı gittiler. Başka kimse gitmedi oraya. Göndermediler yani. Bir anda baktık şu Süper Kupa'nın sponsoru kim? Turkcell. Nereye bağlı? Varlık Fonu'na bağlı. Varlık Fonu kime bağlı filan. Böyle baktığınız zaman kaçırıyorlar Süper Kupayı buradan. 3 milyon 4 milyon için. Ben şöyle söyleyeyim. Bizim nesil böyle çok Atatürk'ten filan konuşmayı sevmez. Yani biz ufakken Atatürk filan dediğimiz zaman Cumhuriyet filan zaten büyüklerimizden azar işledik. Fırça yerdik yani. Ulan sana mı kaldı oğlum Atatürk'ü anlatmak? Sus alma ağzına filan. Yani böyle Atatürk konuşan insanlar değiliz ama Süper Kupayı Atatürk'ten kaçırıyorlar ya. Yemin yani bu çok net bir yorum. Yorum değil, tespit. Mesela şimdi biz diyoruz ya Samsun'da oynansaydı keşke diye. Hani Değil mi?
Ya.
Bu oynandı Samsun'da 2017'de. Ben onun yazısında yazdım. 2017 senesinde Beşiktaş'ta kim oynadı? Konyaspor oynadı yine. 19 Mayıs'ta oynanıyor. Daha ne olabilir ki? Hem Samsun hem 19 Mayıs'ta değil mi? Kup oynandığı yer. Peki ne oldu? Beşiktaşlar bir pankart getirdiler. Bunu 150 kere anlattım. Şimdi herkes mail atacak. Yine aynı şeyi mi söylüyorsun diye. Beşiktaşlar yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa diye pankart getirdiler maça.
Hı.
Ne öyle olma yani Samsun ve 19 Mayıs'ta da varsa Mustafa Kemal'in olması gerekmiyor mu orada yani mantıken?
Ne olacak yani? Ne beklenebilir?
Yani ülkenin kuruluşunda 3 tane sembol var. 19 Mayıs, Samsun, Bandırma vapuru var. 4 bir de Mustafa Kemal var değil mi yani?
Tabii ki.
Bandırma'yı getiremediler oraya. Zor olur ama Mustafa Kemal'in pankartını getirdiler. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa diye. İçeri girmedi pankart, alamadılar. Soruldu niye sokmadınız diye. Dendi ki Yıldırım Demirören Federasyonu da o zaman federasyondan izin alınmadığı için dedi. Siyasi pankart statüsüne sokmuşlar.
Siyasi ben.
İzin alınmak gerekiyormuş oraya sokmak için. Yani sonuçta Samsun'da da oynandı. Orada oynandı. Pankartı sokmadılar. Katar'a gönderdiler. Atatürk'ün adı geçmedi zaten. 100. yılda da zaten burada oynatmak istemiyorlar Çiğdem Hanım. Arabistan 4 milyon euro vermiş. O da bizim bildiğimiz. Hani bu şimdi bankada mesela deniyor ya futbolcuların kaç para vermişler? Rakamlar farklı. Herkes bir rakam söylüyor.
Doğru.
İşte şu kadar veren var, bu kadar verdim diyen var. Şimdi 4 milyon euro onların bize ayırdığı para. Ülkeyi yönetenlerin belki onlar 40 milyon aldılar oradan, bilinmiyor yani. Bir şey vardı herhalde, bir alışveriş vardı. Arada dediler ki biz Fenerbahçe Galatasaray'ı yollayalım. Yani öyle bir güç var ki Türkiye'de Galatasaray ve Fenerbahçe'ni istemediler gitmek oraya. Buna rağmen gidiyorlar yani.
Evet evet, iki takım da yani talep etti Türkiye'de yapılsın diye ama reddedildi. Bir de o
Üste
reddederken ki yapılan açıklamadaki vurgu da şu: hani futbolumuzu dünyaya açmak için çalışıyoruz, amacımız bu diyerek bunun üzerinden bina etmeye çalıştıkları bir açıklama gelmişti.
yani bakın bu Suudi Arabistan özel bir ülke. Çünkü hiçbir kralı prensi bugüne kadar İstanbul Türkiye'ye geldiğinde şeye gitmemişler hiç. Anıtkabir'e gitmemişler. Onlar eski hikayeden ötürü Anıtkabir, yani Atatürk'ü yok sayıyorlar.
Evet, evet. Evet.
En son 2007'di galiba bu Kral Abdullah gelmişti. 9 Kasım'da geldi Türkiye'ye.
Doğru.
Yani dalga geçer gibi. 9 ve 10 Kasım'da geldi. 10 Kasım'da gitmediği gibi Abdullah Gül'e gitti. Abdullah Gül oteline gitti onu görmüyor. O zaman Cumhurbaşkanı Sayın Gül. Sonra akşam da 10 Kasım'da işte Atatürk'e gitmeyen krala şeref madalyası verdik biz. Devlet şeref madalyası. Yani bakın bir ülkeye 9 ve 10 Kasım'da gidip Atatürk'ün öldüğü gün gidip herkesin o günde nasıl işte 9'u 5 geçe falan nasıl böyle bir ritüel olduğunu biliyorlar. O gün geliyorlar. Hem onun yok et hem onu mahvediyorlar. İkincisi gitmiyorlar. 3, Abdullah Gül sizin ayağınıza geliyor otele. 4, şeref madalyası veriyoruz. Gönderdiğimiz ülke de Arabistan. Sonuçta benim anladığım şu.
100. yıl önemli bir yıldı. Bu sene de ilk defa çok şey kutlandı 100. yıl. Bu sefer millet kendi karar verdi nasıl kutlayacağını ve ben hiç bu kadar kalabalık hiçbir yerde görmemiştim.
Aynen öyle.
Bence Atatürk'ten kaçırdılar Süper Kupayı. Ben öyle tahmin ediyorum yani.
Bir kez daha anladık galiba efendim. Yani konuştuğumuz hiçbir şey futbolla ilgili olmadı. Daha farklı meselelermiş.
Ben size söyleyeyim.
Mesele futbol değilmiş.
Şimdi şunun birisi işte dese ki Türkiye'deki işte önemli bir televizyonda bir yorumcu ve bir moderatör hanım bakın ne konuşuyor, şunu başka bir dile çevir verse bakın çözemezler.
Daha net nasıl anlaşıldı?
Subliminal bir konuşma zannederler bunu yani. Anlayamazlar bu konunun ne olduğunu. Yani bir futbol yorumlayan bir adamla bir spiker bir hanım ne konuşuyorlar dense bu çözülmez yani. Derler ki bunu Mossad çözsün. Yani bunun içinde şifreler var. Biz anlıyoruz ne olduğunu filan desin.
<laughs>
Çünkü ülkenin kurucusundan ülkeyi kaçırdığını söylüyoruz mesela. Bu ne demek yani?
Aynen öyle.
Düşünün yani.
Şöyle diyelim, hani vardır ya böyle sosyal medyada da böyle kullananlar var. Anlayana <laughs> diye öyle noktalayalım. Anlayan da anlamıştır zaten diyerek noktalayalım efendim.
Bence şöyle noktalayalım.
Buyurun, buyursunlar.
Bu şey olur çünkü.
Buyurun tabii ki.
Yani bunu da çok kullandım ama bunu söylemek lazım.
Heh.
100 yıl önce kimseden izin almadan Samsun'a giren Mustafa Kemal kimsenin izin almadan 100 yıl sonra Samsun stadına Yıldırım Demirören ve arkadaşlarından izin almadığı için giremedi. Yani bundan daha büyük. Ve bu çok sıradan bir cümle. Bunu şimdi ben söylediğim zaman başka bir ülkede olsa ortalık birbirine girer değil mi?
Ya.
Hayır yok. Burada o kadar sıradan ki insanlar ha deyip geçiyorlar ama 50 bin lira vermiş, 100 bin lira almış, 150 bin lira. Bunu herkes merak ediyor. Hayır, bunu da merak etmiyorlar. Kimse parada falan değil. Herkes şey açısından bakıyor. Fenerbahçe ve Galatasaray açısından bakıyor.
Evet, evet.
O yüzden Türkiye'deki bu kendi kulüplerine, kendi şeyine bu kadar tutkun, bu kadar hakkını savunmaya meraklı ki doğrusunu yapıyorlar.
Eksikler var.
Bu insanlar onda biri kadar şu ülkeyi düşünsünler de yırtalım ya. Ben de onu söyleyeyim son cümle olarak yani.
Keşke. Gerçekten öyle. Bu katılmamak imkansız. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun katkınız için.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun efendim. İyi hafta sonları.
Sağ olun.
Sayın Gökberk'i de uğurlarken biz yine bir ara vereceğiz. O aranın ardından yine devam edelim. Buradayız.